Ne diyeyim bu gibi? Ha? Hem toplarım hem bularım. Allah çok şükür. Lambayı söktüm orada mı?
Ama oraya da lazım bir tane.
Lazım değil şimdi, lazım değil. Orası yetiyor ya.
Ha?
Orası yetiyor ya.
Neredesiniz? Görünmüyorsunuz. Hey. Ha, birini gördüm. <laughs>
Bu ne lan?
Nasıl oluyor öyle toplaması?
Kötü oluyor lan.
Çöp o çöp.
Abi şu radyoyu biraz daha normal.
Tamam canım. Tamam hemen. Bakayım sen neredesin, ben göremiyorum. <laughs> İyi mi orada? Rahatın iyi mi? Yadigar.
İyi anne.
Nasıl? Rahat mı orası?
Güzel anne.
İyi hadi.
Yüksekleri seviyorum anne.
<laughs> Aman dikkat edin oğlum.
Anladım ya, tamam işine topluyorum.
Sen ne topluyorsun herif?
Ben çöpleri koyuyorum içeri.
Çöpleri sana mı kaldı?
Çöpçüye kaldım.
Ne geldi?
Aynalar.
Kim?
Ayna aynasızlar pardon.
Gerçek mi? Bakayım bir. Dur bakayım.
Yukarıda şeylere be.
Ne aynası diyorlar ki ona ya?
Şeye gel, to Toki Bar'a geldiler.
<laughs> Kedi, kedi, kedi.
Toki Bar'a geldiler, Toki Bar'a.
Aynanın görüntüsü ki. Vallahi şunu ya iyi günler size doğru
Baba kanalı değiştirsene.
<laughs> Hangi kanalı?
Ben anlamam kanalı. Anana söyle.
Anne biraz daha
Ha.
yeni bir kanal bulsun.
Tamam canım şimdi.
Vişne toplamayı teşvik edecek bir kanal bulsun.
Tamam.
Of ben yoruldum tamam.
Bitti mi?
Ya. Abi yemek yemeyeceğiz herhalde. Yemek yemeden toplayacağız ya. Böyle olmuyor. Bir daha yarın gelirsem abi güneş batasıya kadar inmeyeceğim.
Ha. Ha.
Anne.
Evet.
Bak güneş batasıya kadar inmeyeceğim abi.
Tamam.
Öyle olmaz abi. Yani
Söz konusu. İhtiyacım olursa kendisine git.
Işıl ışıl geldi baş kapısına acı
Oldu mu Hakan?
Bana buralarda almışım ben biliyorum. Ayakların yanlarında var. Sen onları al işte bak.
Ne oldu?
İyiyeceğim. Yani bu taraflarda fazla bir şey diyemiyorum ha. Şimdi yarın bu kapının üstü var işte. Buraya yanmış. Bu kapının üstü alınacak. Bu kapının üstünü nasıl alacağım biliyor musun Hakan? Düşün ben düşmem için Hakan. Şurada kalas var ya. Hakan.
Ha.
Ben kalası uzatıp kalasın üstünden topluyordum. Bak kalas var ya.
Dur bakalım inince anlatırsın, görmüyorum.
Kalası böyle çevireceğim. Kalası bunun üstüne koyacağım. Sağa sola dönünce onun üstünden rahat rahat toplarsın. Yoksa teneke böyle oynuyor, anladın mı?
Hmm.
Dinle, anlamışsın da dinlediğini.
Bekle baba, suları alıyorum.
Şurada.
Öyle iyi olmaz ama. Böyle iyi.